Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl ve bu benim vlog kanalım. <laughs> Şu anda size vlog kanalından sesleniyorum. Normalde kendi kanalımın girişi bu. Arkadaşlar <laughs> karışıklık olmasın, şu anda vlog kanalındasınız ve bu bir alışveriş videosu. Biliyorsunuz ki Kasım ayında bayağı böyle indirim oluyor her yerde. O yüzden ben de ihtiyacım olan ve son aylarda ya daha doğrusu son zamanlarda ihtiyacım olan birkaç şeyi, aslında bayağı bir şeyi <laughs> aldım, almış bulundum, bu indirimlerden yararlandım. Bir şeye ihtiyacım varsa ben mutlaka mutlaka indirim dönemini bekliyorum. Yani çok acil ihtiyacım olmadığı sürece, ki o da muhtemelen ya temizlik malzemesi olur ya hani evin ihtiyacı bir şey olur. Kendi ihtiyacı ve ne kadar ne acil olabilir ki. Zaten geçtiğimiz aylarda da alışveriş videosu hep çektim biliyorsunuz. Saçma sapan alışverişler yaptığım zamanlar oldu, kabul ediyorum. Gratis'ten bulaşık deterjanı almak gibi hatırlayanlar vardır aranızda. <laughs> Ama şu anki alışveriş videosu biraz daha böyle farklı farklı ürünler var. Her neyse arkadaşlar, hemen başlayayım neler aldım. Öncelikle bugün maske geldi bana. Şöyle Mutlu Maske diye bir yerden. Maske aldım, daha doğrusu maske gelmedi. 3 tane maske var burada. Bunları açmadım. İlk defa şu anda sizinle birlikte açıyorum. Ya inanılmaz güzel <laughs> bir tasarım. Bu siyah, bu noktalı, bir de böyle zebra desenli var. Zebra. <laughs> Saçlarım inanılmaz elektriklendi ya. Şu hale bakın, şuradan <laughs> şöyle gidiyor uzaya doğru. Şöyle yazıyor: antibakteriyel kumaş, esnek yumuşak kumaş, su itici özellik. Ne demekse bilmiyorum ama bir tanesini açalım. Aslında bu kumaş maskelerin içine arkadaşlar ben her zaman normal maske de takıyorum. İnanılmaz ya, görüyor musunuz şunu? Ay Allah, bir de niye bu taraf, niye burası düzgün yani?
Her neyse.
Normal maskelerin üstüne takıyorum bunları hiçbir zaman. Şöyle durayım da gözükmesin <laughs> elektriklenen taraf. Ya şimdi bunu denemek istemiyorum ama yıkamadan kullanmıyorum yani, yıkamam lazım. Niye aldığım konusuna gelecek olursak arkadaşlar, normalde iş yerinde çalışırken kombinime uygun olsun diye aldım. Doğruya doğru, yalan yok. Çünkü önemli müşterilerle toplantılarım oluyor, görüşmelere giriyorum vesaire. Ve normalde kıyafetlerim, iş kıyafetlerim daha böyle kurumsal kıyafetler olduğu için ve genelde siyah ağırlıklı olduğu için o mavi ya da beyaz maskeler gerçekten hani garip duruyor. Siyah maske de direkt almak istemedim. Biraz daha böyle şık bir şey alayım dedim. Şunların ikisi. Bir de bu markaya ait değil. Bu neydi bir dakika, Mutlu Maske. Buna ait değil ama Trendyol'dan aldığım başka bir ürün var arkadaşlar. Ama bu açılmıyor. Aa, kesesinde geldi. İlginç. Bu da kesesinde. Ben de diyorum niye bunlar şey böyle Yere düştü. Üf. İki tane şöyle maske. Cüzdan gibi. Enteresan. Şey keselerine benziyor bu ya. Nişanlarda, düğünlerde yanınızda taşırsınız ya, böyle içine altın falan atarlar. Ama bunun içinde koruyucu şey de var. Ha, ilginç. Tabi bunu da yıkamadan kullanmayacağım ama bu çok şık. Dantel gibi arkadaşlar. Bu şeffaf gibi gözüküyor ama içinde normal kumaşı var bunun. <laughs> Nefesimi tutup taktım artık. Sırf size göstermek için diğerini takmayacağım. Bunlar yıkanacak. Bunlar burada dursun. <laughs> Onun haricinde arkadaşlar iki tane bez çanta aldım. Bunları da iş için aldım aslında. Bir tanesine bayılacaksınız. <laughs> Frida. Diğerini de göstereyim bu arada. Bunlar bez yani 10-15 liralık çantalar. Bunların ikisini de yıkadım. O yüzden biraz böyle buruşuk duruyor lütfen. Kusura bakmayın. Bunları ben niye aldım bu bez çantaları? İş yerine giderken normal hani çantamın haricinde bir de laptop, işte makyaj çantası ya da saç düzleştirici vesaire ıvır zıvır şeyler taşıyorum işe giderken. Bunları işte kullanmak için aldım. Daha doğrusu yani arabaya atıyorum eşyaları çünkü çantamın içine sığmıyor. <laughs> Çok doldurursam da bu sefer biraz dikkatli olmam gerekiyor. Bunları da yanımda taşıyorum. Bilmiyorum tabii şu aman falan yazılı şey <laughs> müşteriler görürse <laughs> biraz garip olur ama. Onun haricinde diğer iki konuya gelecek olursa iki tane parfüm aldım ve çok güzel. Öncelikle Lancome'un şu parfümünü. Lancome La Nuit. Eskiden de kullandığım parfümdü zaten. Şekerli tatlı bir kokusu var. Aha, gördüğünüz gibi <laughs> sıkmaya kıyamadığım parfümlerden yani çok severek kullanıyorum kendisini. Bu arada bunu Lancome'un kendi sitesinden aldım. Bunu da arkadaşlar Gratis'ten aldım. Bu da Calvin Klein'ın. Bu parfüm de tozlanmış bu arada üstü. <laughs> Bir saniye. Şöyle çıkartıp göstereyim size. Bilinen bir koku. Birazcık daha ağır sanki. Bu parfüme aşırı derecede bayılmıyorum. Ama arkadaşlar bu parfümün bende şöyle bir anısı vardı. Çok kısa onu anlatayım size. Ben bunu Avustralya'dayken kullanıyordum. Hatta hiç unutmuyorum. Benim aldığım ilk hani parfümlerden bir tanesiydi Avustralya'dayken. Ben 2007 2011 yılları arasında 7, 8, 9, 10, 11 aynen 4 sene. <laughs> 2007, 2011, 2010 sonu daha doğrusu yılları arasında Avustralya Sydney'de yaşadım arkadaşlar ve oradayken hep bu parfümü kullanıyordum. Orada biraz daha uygun maliyetliydi tabii ki Türkiye'ye kıyasla. Ve hiç unutmuyorum, bir tane Levi's çantam vardı arkadaşlar, böyle siyah Levi's bir çanta kullanıyordum oradaki son senelerimde ve bu parfüm çantamın içindeyken dökülmüştü. Ve ben ne zaman Calvin Klein'ın bu parfümünü koklasam <laughs> beni o günlere götürüyor ve böyle hani şey oluyorum, özledim falan. <laughs> Duygusallaşıyorum. Bunu gratis'ten aldım ve kargosu ücretsiz değildi. <laughs> Ama şu ürünü alırsanız 15-20 lira falan bir şey olması lazım bunun da. Bu ürünü alırsanız da ücretsiz kampanyası vardı. Dolayısıyla böyle bir şey aldım yani. Aa, niye açılmıyorsun? Parlama karşıtıymış gördüğünüz gibi.
01 krem. Daha kullanmadığım için herhangi bir yorum yapamayacağım sizlere. Bir de Neutrogena'nın arkadaşlar bu inanılmaz kokusu da normal gündüz kremi bu. Bunu çok kullanıyorum bu arada. Bilmiyorum bu kaçıncı kutuyu alıyorum yani şu anda. Ve hızlı bir şekilde bitiyor. Çünkü inanılmaz hafif ve cildimde... Oh, tırnağım girdi. <laughs> Cildimde hiç böyle yapış yapış yağlı bir his de bırakmıyor. Bayılıyorum. O yüzden artı olarak bir de şunu aldım yeni. Gelen şeye bakar mısınız? <laughs> Bunu 2 haftadır falan kullanıyorum. Daha dolu yani şu kadar falan kullanmışım. Body lotion arkadaşlar. Bunun daha önce göz kremini kullanmıştım ben. Göz çevresi için kremini. O da inanılmaz hafif bir üründü. Ama bayağı zaman oldu yani hatırlamıyorum şu anda yorum yapacak kadar. Bir de geçen bir önceki videomda ya da ondan önceki videomda arkadaşlar saçlarıma keratin bakımı yaptırdığımdan bahsetmiştim. Yani bu Amerikan fönü olarak da geçen düzleştirme. Önceki videomda da bahsettiğim gibi şu saçı mesela yıkadım ve çok az, yani belki bir dakikamı almadı düzleştirmek. Normalde saçlarım dalgalı ve kabarıktır. <laughs> Ve Amerikan fönünün inanılmaz iyi geldiğinden bahsetmiştim sizlere. Tuzsuz şampuan kullandığımdan da bahsetmiştim ve çoğunlukla ben Yves Rocher'in tuzsuz şampuanını kullanıyorum. Ama en son olarak geçenlerde şöyle bir ürün aldım. Shotlex diye bir şey, İtalyan ürünüymüş. Bilmiyorum, sadece yorumlarına bakarak aldım ve inanılmaz memnun kaldım. Yani eğer tuzsuz şampuan kullananlar varsa aranızda, çünkü o videoda da soran birkaç kişi olmuştu başka hani şampuan önerebilir misin diye. Bunu kullanıyorum. Fena değil, güzel arkadaşlar. Bunu da beğendim. Şöyle kenara bırakıyorum. Ve bir de bunu aldım. <laughs> Size videonun başında saçma sapan ve içinde her şeyin olduğu bir alışveriş videosu olduğunu söylemiştim. 250 liraya aldım bunu. <laughs> Çok güzel değil mi? Doğrusu Volkan aldı hediye olarak bana. Normalde bir tane daha böyle kuru kafam vardı. Çok soran oluyor. Yani kendi kanalımda çok soran oluyor. Bu aslında benim Amerika'dan aldığım, hatta şeyde duruyor, 11 dolar yazıyor altında. <laughs> Amerika'ya gittiğimde aldığım bir... İçinde de bir sürü para var ha. Aa, 20 dolar var. Bir süs eşyası ama aslında kumbara dediğim gibi. Bu biraz daha classy, <laughs> daha şık yani değil mi? Böyle parlak parlak falan. Bunu da hediye vermişler yanında. Ben seviyorum böyle şeyleri. Benim vlog kanalımı da izleseniz, kendi kanalımı da izleseniz <laughs> bu tarz ürünlere denk geleceksiniz. Kıyafet alışverişlerine de geçeceğim. Kıyafet alışverişine geçmeden önce şu üstümdekini birkaç hafta önce de çektiğim bir videoda giymiştim. Kendi kanalımdaki videolardan birinde.
Çok soran olmuş.
Dalga geçmiyorum bu sefer. Gerçekten çok soran olmuş. Hatta bir iki kişi de Instagram'dan yazmıştım. Mesajlarda gördüm. Bunu ben Trendyol'dan aldım. Şöyle göstereyim. <laughs> Çok kalkmayayım ki altında pijama var arkadaşlar. <laughs> Böyle güzel bir şey. Yani şu göğüs kısmı çok güzel. Biraz böyle crop top gibi göstereyim size pijamam gözükmeden.
Şöyle bir ürün. Ola diye bir mağaza var. Uygun maliyetli ürünler oluyor. Birkaç parça daha bir şey aldım ama onları şu anda göstermeyeceğim kıyafetleri. Bir de arkadaşlar dün 5 tane şey sipariş verdim. <laughs> Sweatshirt. Size bir şey söyleyeyim mi? Rahat ve bol giyinmek ve sweatshirt giymek kesinlikle bir hastalık. Bende net bir hastalık oldu. Bir de arkadaşlar <laughs> tencere seti aldım.
Ne alaka?
Videoda parfüm, kuru kafa, tencere falan böyle enteresan bir alışveriş videosu oldu. Her neyse. Tencere setini de Emsan'dan aldım. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ben zaten o setin uzun zamandır indirime girmesini bekliyordum ve takip ediyordum. Yani şey arasında kaldım. Acaba Karaca mı alsam yoksa Emsan mı alsam diye böyle arada kalmıştım arkadaşlar. 3 tane granit tencere var. 3 tane de tava falan olması lazım. Bir de 5-6 parça herhalde böyle spatula seti falan var. Her neyse gelince görürsünüz zaten detaylı. Ben aldım. Arkadaşlar 449 TL'ye düşmüş Emsan'ın kendi sitesinde, yeni yani bu arada. 2 gün sonra tekrar siteye girip alışverişi kontrol ederken yeni gelenlere 40 TL'de hoş geldin indirimi var diye böyle bir şey pop-up yaptı. Önüme çıktı arkadaşlar. Sonra bunu iptal edeyim dedim. Hani siparişi iptal edeyim. 40 TL indirimde alayım diye iptal ettim onu. İptale bastım yani. Çünkü gönderim tarihine daha 3 gün vardı. Kargoya verilme tarihi yazıyor orada. Onu iptal ettim. Ya daha doğrusu iptal tuşuna bastım. 2 saat sonra tencere geldi. Diğerini de almış oldum böylece. Hemen annemi aradım. Dedim ki çok güzel bir granit tencere seti var. <laughs> İster misin? O da dedi ki olur. Hani yani yazlığa götürürüz en azından. Bir tanesi annemlere gidecek, bir tanesi bizde kalacak. O da muhtemelen hafta sonu gelir. Onu da eklerim bu videoya. Bu sefer de temizlik malzemelerine yüklendim. Bunların hepsini Trendyol'dan söylüyorum ben bu arada. Hem ucuza geliyor hem de toplu geldiği için kapıya kadar geliyor yani. Marketten almakla uğraşmıyorum. Bunları da <laughs> Migros'tan söyledim. Çünkü şöyle bir şey oldu arkadaşlar, böyle bayağı büyük bir temizlik malzemesi siparişi vermiştim ben. İşte 6 tane litrelik çamaşır suyundan tutun da bu işte yüzey temizleyiciler, cif mif bilmem ne falan. Sonra beni kargo firmasından aradılar. Daha doğrusu plazaya gelmişler kargo firması. Depoda ürünler patladı, teslim edemiyoruz deyip gitmiş adamlar. <laughs> Ben de hani firmayla konuştum. Tamam dedik, iptal ediyoruz. O yüzden bunları almak zorunda kaldım. Migros hemenden söyledim ya. Bunlar da kapıya geldi. Yani gidip alamıyorum artık. Burada her şey var. <laughs> En ucuzundan. Hepsini Migros'un kendi şeyini aldım. Yüzey temizleyici falan. Burada ne var? Bunlar ıvır zıvır yemekler. Bunları geç ayrıl. Bunun içinde ne vardı? Şuna da bakmam lazım. Bir saniye. Babamın bahçeden geliyorum bu arada. Bunun adı neydi? Biberiye. Ha. Burada da annemden yürüttüğüm çeşitli <laughs> ıvır zıvırlar. Zahter var. Burada ne var?
Salça var.
Salça var. Aynen.
Ne vardı ki bunda acaba, unuttum ben ya. Aslında bulaşık deterjanları var. Ne ne? <laughs> Bir de arkadaşlar şöyle <laughs> biraz şey olacak ama ver. Reklam değil ki ya. Tencere seti aldım. Bir tane de annemlere aldım. Şu anda bunu açamayacağım. Ama daha sonra gösteririm size açılmış versiyonunu. Burada açılmışı var falan diye. <laughs> Tencereler böyle. İki tane de büyük tenceresi var. Volkan'ın dediğine göre gelinlerin tatlı telaşı rengi. Tencere rengi. <laughs> Gelinlerin tatlı telaşı tencere rengi.
Hiç sevmedim ben. Nefret ettim.
Ne demekse.
Yine babamdan şöyle bir bitki aldım. Bu dedi suyu seviyor. Kışın da durabilir. Borazan çiçeği vardır böyle salkım salkım. Buraya fotoğrafını bulabilirsem koyacağım. Ondan bu çiçek. Burada nanelerim de hala duruyor arkadaşlar. Kış olmasına rağmen ölmedi. Hatta geçen gün bir story atmıştım Instagram'da. Üstünde tırtıl falan çıktı. Yani bayağı <laughs> burada yaşam var. Hayat devam ediyor. Arkadaşlar adet seçeceğime kilo seçmişim. Bu torbadan bir tane daha var. Havuç artık ne yaparız bu kadar havucu <laughs> bilmiyorum yani. Patatesleri de aynı şey. Bayağı patates gelmiş. Sırf bu alışverişi tatlı patates yüzünden yaptım. Tatlı patates. Aslında bu mor patates oluyor galiba. <laughs> 9 liraydı. Normalde 20 küsür liraya falan satıyorlar. 9 lira bunu da 1,5 kilo aldım yani. Saçma alışveriş videomuzun ikinci <laughs> bölümüne devam ediyorum. Burada da birkaç tane kıyafet almıştım. Sweatshirtleri beklediğimden bahsetmiştim. Sizlere onlar geldi. Daha doğrusu 3 tanesi geldi. Bir tanesi LC Waikiki'den, bir tanesi Koton'dan, bir tanesi Defacto'dan. Şimdi onları beraber açalım. Bir de artı olarak 4 ya da 5 parça Penti'de de indirim vardı Kasım ayında. Sanırım bu sefer ilk defa çektiğim ayda ya da çektiğim zamandan 1-2 hafta sonra yayınlayabileceğim videoyu sizler için. Bir tanesi içimde, biraz sonra gösteririm size. Çünkü aslında bir sütyen değil, bu bir bralet. Bunu giyip klip çeken kadın bile gördüm yani. Türk, yani inanılmaz. Neyse, bunları zaten daha denemedim ve henüz şu şeyleri de atmadım. <laughs> Bu deri görünümlü çok güzel bir ürün. Bunu birazdan giyip sizlere gösterebilirim. Artı olarak arkadaşlar şöyle yine bu da bralet tarzında. Sweatshirtlerimi de aldım geldim. Bunları denemek için çıkarttım ve oldu. O yüzden şeylerini attım. Ne deniyordu şunlara ya? Bir şeyin içine giymek için hani şey yapıyorum. Böyle muhteşem duruyor. Önce Defacto'nunkisini açalım bakalım. Bana teslim edileli birkaç gün oldu. Henüz açmadım. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Ya bu Harry Potter'la olan. İnanılmaz güzel. Small olmasına rağmen arkadaşlar birazcık büyük gibi duruyor. Şöyle göstereyim. Şimdi giyip de göstereceğim. Kotondan, koton, evet. Bunları da böyle fütursuzca yırtıyorum. Olmazsa nasıl değiştireceğim bilmiyorum. Sweatshirt'i.
Kutu açılımı gibi oldu. Ya bu da çok güzel. Bunu medium aldım arkadaşlar. Çünkü yorumlarda bir boy büyüğünü, yani bir şey büyüğünü alın diyor ama bu biraz büyük sanki ya. Neyse bol bol giyerim bunu herhalde <laughs> diye düşünüyorum yani. Hogwarts'ın baskısını da göstereyim size. Gerçekten muhteşem. En sevdiğiniz Harry Potter karakteri hangisi? Harry Potter'dan kim yani daha doğrusu? Ben Girl Power diyorum ve kim sevdiğimi söylememe gerek yok sanırım. Bu da LC Waikiki'den sanırım en sevimli olanı bu ya. En beğenerek aldığım buydu. Ve içlerinde en ucuz olanı da buydu. Bunların hepsi bildiğim kadarıyla yeni sezon. Pandik. Çok tatlı. Pandaları koruyalım arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bu diğerlerinden ince. En kalını bu. Hogwarts olan. Bu da kalın yani. Hepsi kalın. Videoda sizlerle arkadaşlar makyaj ve hani bakım ürünleri için yaptığım alışverişi paylaşmayacağım. <laughs> Çünkü video çok uzayacak ve saçma sapan bir yere doğru gidecek. Bralet bu şekilde gayet hani güzel duruyor. Bu arada aynayı da <laughs> yeni aldım. Şöyle göstereyim size. Arkası da şu şekilde Ikea'nın bir aynası. Normalde arkadaşlar bu ayna Ikea'nın kendi sitesinde 400 liraya falan satılıyor. Yani yanlış görmediysem 399 lira ama Volkan Letgo'dan buldu bunu. <laughs> 200 liraya mı ne, 175 liraya mı öyle bir şey aldı ve yepyeni yani. Sildim, temizledim, koydum buraya. Bu sweatshirt'ün biri. <laughs> Çok tatlı oldu ya. Olmadı mı? Biraz bol yani. Small. Hepsi small bu arada. Bir tanesi medium sadece söylediğim gibi. Şimdi çıkartıp hemen yıkamam lazım. Burası niye leke olmuş ya? Biraz büyük mü oldu ya?
Odaklan.
Böyle <laughs> şey gibi oldu ya. Bu da small değil mi? Neden böyle büyük oldu bana? Gayet small yani. Kalıbı biraz büyükmüş arkadaşlar. Biraz böyle Herkül gibi oldu. Bunun daha küçüğü de yok ama maalesef. En küçüğü bu yani. Ne yapacağız? Bu arada ben 1.64 boyunda ve 54 kiloyum şu anda. İçi muhteşem yani bayağı böyle yumoş yumoş. <laughs> Buraya niye yapıştırmışlar ki? Bunun kalıbı evet nispeten daha küçük diğerlerinden, birazcık bol oldu ama değiştirsem mi acaba? Bu da aynı zamanda Warner Bros'un da kendi şeyi. Bunların hepsi lisanslı ürünler. Harry Potter da aynı şekilde lisanslı ürün. Böyle bir gömlek var arkadaşlar. Bağlamaya üşendim şu anda. Bir iki tane gömlek aldım şu anda, buna denk geldiğim için gösterdim. Bunları daha çok işte giyiyorum. Güzel yani, böyle çizgili, kareli bilmem neli şeylere bayılıyorum ben yani çocukluğumdan beri. Şu anda çok muhteşem bir sunum gerçekleştiremiyorum sizler için çünkü altında <laughs> eşofman var. Bunu da kotondan aldım arkadaşlar ve rezil yani. Beli falan inanılmaz kötü. Duruşu falan da öyle. Bir tane de şöyle bir crop top almıştım. Kısa. Bunu yine bağlamaya üşendim. <laughs> Ya bunun gibi bir iki gömlek daha var şu anda. Bunları gördüm sadece burada. Bayağı iyiymiş arkadaşlar. Bayağı bayağı iyiymiş. Ya hepsini, düğmelerin hepsini bağlamadım bu arada. Sadece bir iki tane. Düğme dediğim kanca yani, bir iki tanesini şey yaptım. Geçirdim. Bayağı iyiymiş.
Trendyol'un kendi ürünü. Şurada tokası da var. Çok tatlı.
Gösteremiyorum. Kazak o kadar bol ki. Buruşmuş. Bütün gün üstümdeydi çünkü. Daha rahat görebilmeniz için arkadaşlar üstüme spor sütyenimi giydim. <laughs> Zaten şimdi pilatese gideceğim. Tek bu. Bu small bedeni. Çizmeler de bunlar arkadaşlar. Yani klasik Bir çizme. Ama bu tip bir etekle gerçekten acayip sevimli duruyor bence. Aptal şeyi de şuradan kaldırmam gerekiyor değil mi? Şu yan taraflarındaki ıvır zıvırları görmezseniz hikaye bu arkadaşlar. <laughs>